Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü size yapıldığında üzerinizde birçok haklar olumsuz bir şekilde almaktadır. Bunun bozulması için de bu işlemi hazırlıyoruz. Bu işlemi adınızı, doğum tarihinizi ve anne etmenizi altta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp, Evinizin etrafında bir yere toprağı gömüyorsunuz 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşıp Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli Bunu yapan tüm kardeşlerin ücretsiz bakımını yapıyorum Tek şartımız bana Yani beni takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta bekliyorum arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi hayatınızdan giden kişiyi geri getirmeye Gelen bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kişi size kendinden geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve karşıdakini de aynı şekilde bilgilerini yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde hayatınıza giden kişi size sevgi ve saygıyla tekrar geri gelecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalımdan bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. İşleme o şekilde başlarsanız daha iyi olur kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı sa çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalıma ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.